Otizm spektrum bozukluğunun nedenleri üzerine çok şey konuşuluyor, değil mi? Ama bugün bildiğimiz her şeyi belki de değiştirebilecek yepyeni bir bakış açısını konuşacağız. Hikayenin merkezinde sadece genler ve çevre yok. Hayır, çok daha şaşırtıcı bir oyuncu var. Kendi bağışıklık sistemimiz. Şimdi konunun ne kadar büyük olduğunu bir an için düşünelim. Bakın, Amerika'daki verilere göre her seksen sekiz çocuktan biri otizm spektrum bozukluğu tanısı alıyor. seksen sekizde bir. Bu sadece bir rakam değil, anlıyorsunuz değil mi? Bu, konunun kökenlerini anlamamızın neden bu kadar acil ve önemli olduğunu yüzümüze vuran bir gerçek. Yıllardır bilim insanları bu bulmacayı çözmeye çalışıyor. Genlere bakılıyor, çevreye bakılıyor. Peki ya asıl ipucu, yani o kilit parça, hiç beklemediğimiz bir yerde, kendi vücudumuzun savunma mekanizmasında, yani bağışıklık sistemimizde ise, işte şimdi bu kulağa inanılmaz gelen ama son derece güçlü olan ihtimalin peşine düşüyoruz. Tamam, o zaman işe en başından başlayalım. Bu otizm bilmecesi dediğimiz şey tam olarak ne ve neden bu kadar uzun zamandır bilim dünyası için bir sır perdesi olarak kalmaya devam ediyor? Şimdi otizm spektrum bozukluğu yani O S B temel olarak beynin gelişimini etkileyen bir durum. Genellikle erken çocukluk döneminde fark ediliyor. Kendini nasıl mı gösteriyor? İşte o stereotipik dediğimiz tekrar eden davranışlarla, bazen de dil ve iletişimde yaşanan zorluklarla. Ama işin biyolojik kısmına gelince, yani bu tam olarak neden oluyor diye sorduğumuzda, işte o nokta hala büyük bir soru işareti. Şunu netleştirelim, artık biliyoruz ki otizmin tek bir sebebi yok. Öyle şalteri açtık olduğu gibi bir durum değil. Bunu daha çok, evet, karmaşık bir yemek tarifi gibi düşünün. Bir yanda genetik bir yatkınlık var, yani tarife eklenen belli başlı malzemeler. Diğer yandan da bu malzemelerle etkileşime giren çevresel faktörler var. İşte bu ikisi bir araya gelince ortaya çıkıyor. Peki, bu genler ve çevre arasındaki karmaşık dansta gözden kaçırdığımız bir şey olabilir mi? Belki de sahne arkasında bütün bu süreci yöneten gizli bir orkestra şefi vardır. İşte hikayenin en heyecan verici kısmı burada başlıyor. O şef bizim bağışıklık sistemimiz olabilir mi? Gelin bu inanılmaz ipucunun peşine düşelim. Son yıllarda yapılan araştırmalar bir şeyi çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Otizm spektrum bozukluğu ve bağışıklık sistemi arasında göz ardı edilemeyecek kadar güçlü bir ilişki var. Yani giderek artan kanıtlar, bağışıklık sistemimizdeki bazı bozuklukların bu tabloda kilit bir rol oynadığını gösteriyor. Peki bu ilişkiyi sağlayan ne? İşte burada sahneye sitokin adını verdiğimiz minik ama çok güçlü proteinler çıkıyor. Sitokinler ne mi yapıyor? Aslında onlar birer haberci. Vücudumuzdaki iki dev sistem, yani bağışıklık sistemi ve sinir sistemi arasında sürekli gidip gelen, mesaj taşıyan kimyasal postacılar gibi düşünün.
Hatta bilim insanları bu durumu çok güzel özetliyor. Sitokinler için diyorlar ki, bağışıklık sistemiyle sinir sistemi arasında konuşulan ortak bir dil gibidir. Bu dil olmadan bu iki dev sistemin birbiriyle nasıl anlaştığını, nasıl koordine olduğunu anlamamız imkansız. Tamam, sitokin bağlantısı diyoruz ama bu tam olarak ne demek? Bu kimyasal haberciler beyin gelişimini nasıl etkiliyor olabilir? İşte şimdi kanıtların bizi nereye götürdüğüne daha yakından bakma zamanı. Şimdi bakın, sitokinleri genelde ne olarak biliriz? Vücuda bir mikrop girdiğinde savaşan askerler, değil mi? Ama görevleri bundan çok daha fazlası. Aslında bu kimyasal haberciler beynin normal gelişimi için kesinlikle şart. Hücrelerin büyümesinden tutun da beyindeki o karmaşık sinir ağlarının, yani sinapsların oluşumuna kadar her şeyde parmakları var. Ama burada çok ama çok hassas bir denge söz konusu. İşte bilim insanları buna o meşhur masaldan esinlenerek Goldilocks prensibi diyorlar. Hani ne çok sıcak ne çok soğuk, tam kıvamında olmalı ya. İşte sitokinler de öyle. Mesela I L bir beta denen bir sitokin var. Çok az olursa hafıza ve öğrenme bozuluyor. Çok fazla olursa yine bozuluyor. Yani her şey tam kararında olmalı. Güzel. Peki O S B'li bireylerde bu dengeye baktığımızda ne görüyoruz? İşte veriler burada gerçekten çok çarpıcı. Yapılan araştırmalarda O S B'li bireylerin kanında ya da beyin dokularında bu sitokin seviyelerinin çoğu zaman dengesiz olduğu görülüyor. Mesela bakın, I L bir beta ve I L altı gibi bazı sitokinler artmış. T G F beta bir gibi sistemi düzenleyen, yani frenleyen sitokinler ise azalmış. Yani ortada sistemin ayarının bozulduğuna dair çok somut biyolojik bir işaret var. İyi de tamam, ortada bir dengesizlik var ama bu bizi en temel soruya geri getiriyor. Peki bu hassas dengeyi en başta ne bozuyor? Bu sitokin fırtınasını ne tetikliyor olabilir? İşte bu sorunun cevabını bulmak için şimdi de bakışlarımızı vücudumuzun dışına, yani çevreye çevirmemiz gerekiyor. Acaba bu dengeyi bozan dışarıdan gelen tetikleyiciler olabilir mi? Araştırmacıların şüphelendiği bir liste var aslında. Bu listede neler mi var? Ağır metaller, kurşun, cıva gibi. Tarım ilaçları, yani pestisitler, endüstriyel atıklar ve belki de en önemlilerinden biri hamilelik sırasında annenin geçirdiği enfeksiyonlar. Peki bu listedeki her şeyin ortak noktası ne dersiniz? Hepsinin de bağışıklık sistemimizin ayarlarıyla oynama potansiyeli var. Gelin bir örnek üzerinden gidelim. Mesela kurşun. Kurşunun ne kadar zehirli bir madde olduğunu, özellikle de sinir sistemi üzerindeki zararlarını hepimiz biliyoruz.
Ama şimdi sıkı durun. İşin ilginç yanı şu. Kurşuna maruz kalmak, bağışıklık sisteminde tam da otizmde gözlemlediğimiz o sitokin profiline benzer bir bozulmaya yol açabiliyor. Gördünüz mü? İşte bu, çevresel bir tetikleyiciyle vücuttaki biyolojik bir sonuç arasında kurulan somut bir köprü demek. Peki başka bir güçlü aday neydi? Annenin hamilelik sırasında geçirdiği enfeksiyonlar. Bu da çok önemli bir başlık. Ama burada gerçekten akıllara durgunluk veren bir detay var. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki asıl risk faktörü bebeğe zarar veren virüsün ya da bakterinin kendisi değil. Hayır, asıl mesele annenin bağışıklık sisteminin o mikroba karşı verdiği tepki. Yani enfeksiyonla savaşmak için vücudun başlattığı o yoğun sitokin üretimi. İşte asıl risk o gibi görünüyor. Peki, şimdi durup bütün bu parçaları birleştirelim. Bir yanda genetik bir yatkınlık var, diğer yanda çevresel bir tetikleyici ve ortada da bu ikisine aracılık eden bir bağışıklık tepkisi. Bütün bunlar bir araya geldiğinde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? İşte bilim insanlarının önerdiği gen-çevre etkileşim modeli tam olarak bu. Bakın model şöyle işliyor. İlk adım, kişinin zaten genetik olarak daha hassas bir bağışıklık sistemine sahip olması. İkinci adımda bu kişi çevresel bir tetikleyiciye maruz kalıyor. Bu tetikleyici hassas olan sistemi harekete geçiriyor ve bir sitokin dengesizliği yaratıyor. Ve son adımda bu dengesizlik beynin en hassas olduğu gelişim döneminde mimarisini etkiliyor ve değiştiriyor. Kısacası bu modele göre bağışıklık sistemi artık bu hikayede figüran değil. Tam tersine genetik yatkınlık ile çevresel faktörleri birbirine bağlayan, olayın tam merkezindeki o kritik köprünün ta kendisi. Ve bu durum bizi gerçekten düşünmeye iten şu büyük soruyla baş başa bırakıyor. Acaba bağışıklık sistemi sadece otizmi değil, beynin genel işleyişini anlamak için yıllardır aradığımız o kayıp yapboz parçası olabilir mi? Belki de cevaplar hep baktığımız yerlerde değil, hiç beklemediğimiz bir yerde gizlidir.